bin dört yüz kırk üçüncü yıl dönümünü kutladığımız, alemlere rahmet olarak gönderilen Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin doğumu vesilesiyle bin dokuz yüz seksen dokuz yılından bu yana anmaktan anlamaya şiarıyla kutlana gelen Kutlu Doğum Haftası'nın bu seneki konusu Peygamberimiz, din ve samimiyettir. Sayın Rektörüm, üniversitemizin akademik ve idari personelleri, Peygamber Efendimiz'e gönül vermiş çok kıymetli hanımefendiler ve beyefendiler. Üniversitemiz İslami İlimler Fakültesi tarafından Kutlu Doğum Haftası etkinlikleri kapsamında düzenlenen Hazreti Peygamber ve İnsan Yetiştirme Düzenimiz konulu panelimize hoş geldiniz efendim. Şimdi açılış konuşmasını yapmak üzere üniversitemiz rektörü Sayın Sabri Gökmen hocamızı kürsüye davet ediyorum. Buyurun.
Üniversitemizin çok değerli yöneticileri, akademik ve idari personeli, liseden, ortaokuldan çok değerli hocam, Necati Yeniel hocam, değerli dostlar, sevgili öğrenci kardeşlerim, hepinizi saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Teşriflerinizden dolayı da hepinize teşekkür ediyorum. Her yıl Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi anma, onu tanıma ile ilgili düzenlenen bu programlara değişik mekanlarda, değişik yerlerde şahit oluyoruz. Peygamberi anmak kanaatimce onun sünnetini yaşamakla mümkün olur. Tabii yaşamak için de onu tanımak ve öğrenmek, bilmek gerekiyor. Bundan sonraki yaşantımızın ona layık bir ümmet, dolayısıyla onun sünnetini yaşama gayreti içerisinde olan bireyler, kullar olması dileğiyle hepinize teşriflerinizden dolayı tekrar teşekkür ediyorum. Panelin de çok başarılı, faydalı geçmesini diliyorum. Emeği geçen herkeslere de şükranlarımı sunuyorum.
Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sayısız nimetleriyle bizi tezyin eden ve bilhassa Efendiler Efendisi'nin rehberliğiyle şereflendiren Hak Teâlâ'ya sonsuz hamdü senalar, hayatının bütünü itibariyle bize rehberlik etme durumunda bulunan ve her zaman yolumuzu aydınlatan hidayet rehberimiz, şaşmaz önderimiz, kainatın efendisine sonsuz salat ve selamlar ediyor. Allah'a olan samimi inancı, onun sevgili elçisine olan gönülden bağlılıkları ve muhabbetleri sebebiyle bu toplantıyı onurlandıran, huzurlarıyla şereflendiren kıymetli hocalarımıza, başta kıymetli rektörümüze, e, misafirlerimize, sevgili gençlere kalbi muhabbetlerimi, saygılarımı, selamlarımı sunarak başlamak istiyorum. Değerli kardeşlerim, Diyanet İşleri Başkanlığı Kutlu Doğum Haftası etkinlikleri çerçevesinde her yıl bir tema belirliyor ve o konunun ülke genelinde ele alınmasını arzuluyor, amaçlıyor. Bu çerçevede Kutlu Doğum Haftası sempozyumu olarak da bir sempozyum konusu da belirliyor. Burası akademik bir e, camia ve bu çerçevede Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bu yıl belirlediği sempozyum konusunun burada ele alınmasının daha anlamlı, daha uygun olacağı düşüncesiyle biz Peygamber Efendimiz ve İnsan Yetiştirme Modelimiz e, konusunu, sempozyum konusunu bir panel halinde sizlerle paylaşmaya arzuladık. Allah insanın yaratılışı ile ilgili olmak üzere bir fıtrat kavramını kullanır. Dolayısıyla bütün insanlar yaratılış bakımından aynı terkibe, aynı temel özelliklere sahiptirler. İnsanın fıtratı ahlak kanunlarını benimsemeye ve uygulamaya yatkınlık, hakikati kabule hazır oluşu ifade eder. Dolayısıyla aslında bütün insanlar ahlaki doğruları ve hakikatleri kabule, benimsemeye ve uygulamaya hazır bir donanımla, bir yapıyla var edilmişlerdir. O halde bu, bu nokta insan tasavvuru ve eğitim modeli bakımından herhalde ilk hareket noktası olmak durumundadır. Yaratılış kanunu ve fıtratla ifade edilen hakikati, erdemi, ahlaki doğruları efendim kabule hazır, onu kabul etmeye, onunla yüzleşmeye, onu hayatına geçirmeye hazır bir yapı ve bir donanım ile karşı karşıyadır insan. Dolayısıyla bu bize herhalde şunu salık veriyor olsa gerek: eğer siz bu insanı bir eğitim sürecinden geçirmek istiyorsanız, eğitim süreçlerinizin tamamı itibariyle olmazsa olmaz, hem hareket noktanız hem hedefiniz, anahtar kavramınız fıtrat olacak ve siz bir fıtrat eğitiminden söz edeceksiniz.
Değerli kardeşlerim, ikinci bir husus olmak üzere de şuna işaret etmek isterim. Bu çerçevede bilgi ve kültür üretebilen, donanımları itibariyle bilgi ve kültür üretebilen, teknik icat eden, medeniyet kurabilen, yegane varlık olma özelliğine sahip olan insanoğlu, acaba elindeki bu güç ve imkanları hangi değerler istikametinde kullanacak ve neyi hedefleyecektir? Dolayısıyla eğitimde, bu çerçevede eğitim modelinde fıtrat hareket noktasından varılacak olan bir başka husus, insanın sahip olduğu bütün imkanların, bütün donanımlarının, onu bütün varlıklardan ayrıştıran o özelliklerinin hangi değerler çerçevesinde şekilleneceği ve hangi hedefe doğru yürüyeceğidir. Günümüz itibariyle sıklıkla karşılaştığımız huzursuzluk, stres, bıkkınlık, tatminsizlik, anlam boşluğu, yabancılaşma, hayatın donuklaşması, insanın otomatikleşmesi gibi hususlar karşısında acaba ona e, biçilecek rol, e, hayatını güzelleştirecek ve ete kemiğe büründürmesi gereken değerler manzumesi ve yürüyeceği amaç. Dolayısıyla bütün bu yapı içerisinde bunalımlarımız, streslerimiz, bıkkınlıklarımız, bizi hayattan koparan, koparan şeyler karşısında işte o rol modelin, Efendiler Efendisi'nin, rahmet elçisinin hayatına, efendim çölün verimsiz topraklarından yetiştirdiği medeniyet itibariyle örnek, numune bir insan neslinin nasıl meydana geldiğine tekrar dönüp bakmakta herhalde fayda var. Bu çerçevede karşımıza kendiliğinden ister istemez insana değerler kazandırma ve değerler eğitimi ve buna bağlı olarak da bir de ahlak eğitiminin bilhassa nasıl kazandırılacağı hususu herhalde işin nirengi noktasını oluşturuyor. Ben öncelikle sözü e, Nasıruddin Mazhari kardeşimize vermek istiyorum. Kendisi fakültemiz e, hadis öğretim üyelerindendir.
Saygıdeğer hocalarım, değerli arkadaşlar, hepinize saygılarımı ve sevgilerimi sunmak istiyorum, sunuyorum. Peygamber Efendimizin bize getirdiği değerlere hemen e, getirmek istiyorum. Peygamber Efendimiz bu dini değerleri bize Allah vasıtasıyla, vahiy yoluyla bize ulaşmıştır. Peki bu değerleri Peygamber Efendimiz bu e, bir bu kısa zaman içerisinde, özellikle bu yirmi üç, yirmi üç yılında bu cahiliye toplumuna nasıl bunu sindirdi? Nasıl bunu cahiliye adetlerinin yerine geçirdi? Bunu nasıl becerdi? Nasıl kazandırdı derseniz, Ee, bunun Peygamber Efendimizin metodunun doğru olması birinci etkendi burada. Peygamber Efendimizin metodu doğrudan vahiy yoluyla inmiş olan bir metot olduğu için, kontrol edildiği için buna başarmıştı. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Günümüzün hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Sorumluluk bilinci üzerinde durmaya çalışacağımı belirtmek isterim. Bu meseleyle ilgili kırk bir adet yüksek lisans ve doktora tezi hazırlanmış. Sorumluluk ve buna benzer, yani ana başlık bu. Fakat farklı e, zaviyede konu ele alınıyor. Kur'an Allah dışında bütün insanların sorumlu olduğundan bahseder. Bir adım daha öte geçelim. Yüce Allah Kur'an'da göze, kulağa, kalbe vurgu yaparak size verilen her bir şeyden sorumlusunuz diye bize hatırlatmada bulunur. Yüce Allah, ben peygamber göndermediğim, kitap göndermediğim bir topluluğu sorumlu tutmam diyor. Herkese kitap ve peygamber gönderdiğine göre o zaman her, herkesi dolayısıyla sorumluluk göreviyle karşı karşıya bırakmıştır. Şöyle bir çerçeve çizebiliriz. Bütün peygamberler hangi sorumlulukla, hangi yükümlülükle, yükümlülükle muhatap olmuşlarsa bunlar da hiçbir zafiyet göstermemişlerdir. Zaten göstermiş olsa o zaman davet ettiği insanların ona inanmaları zaten kendiliğinden ortadan kalkmış olurdu. Burada belki bir şeyin altını çizmek gerekiyor. Yüce Allah Efendimiz'i bize örnek gösterdiğine göre biz de onu örnek almamız ve onu hayatımıza tatbik etmemiz gerektiğine göre Allah Resulü'nün neleri bizi bağlar? Yani yaptığı hangi şeyleri bizi bağlar ve bizim açımızdan bir sorumluluk ifade eder? Neleri bu sorumluluk alanı dışındadır? Yani bir beşer, bizden biri ne yapıyorsa, yani şimdi şöyle söyleyelim. Eğer Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam örnek alınamayacak olağanüstü özelliklere sahip bir varlık olsaydı Allah bize onu örnek alın niye diyecekti? Elbette demezdi. Örnek alın dediğine göre o örnek alınabilecek özelliklerde bir beşerdir. Mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hayatı boyunca hiç sorumluluktan kaçmadı. Yani mesela hiç kimse ya bize infak et diyor ama kendisi infak etmiyor diyemedi, diyemez. Niye? Çünkü Allah Resulü kendinde olanı değil, bazen başkasından emanet alarak borç alır ve infak ederdi. Şimdi onun bu halini gören bir kimseye hadi infak edin dediği zaman sağa sola bakamıyor. Niye? Çünkü karşındaki muhatabın bir yaparak, iki bir de söyleyerek seni ikna ediyor.